Annene.
Geçen hafta zaten öğretmenim fen bilgisinden ders ödev vermişti bize, yer kabuğu ve dünyamızın asitleri diye, tamam mı? Şimdi yer kabuğunun yapısına baktığımız zaman burası da benim küçük şirin mutfağım. Mutfakta işte yemek, çamaşır, işte yemeğimi yapıyorum. Bu da benim sandalyem. Şimdi diyeceksiniz ki bu sandalye ne, ne yapıyor? Şuraya bırakıyorum. Üstüne çıktığım zaman burada bulaşıklarımı yıkıyorum. Burada işte böyle bulaşıklarımı yıkıyorum. Ben bulaşıklarımı yıkadıktan sonra tezgahımın üstünü böyle kuruluyorum ıslanmamak için. Ondan sonra şu şekilde tezgahıma çıkıyorum. Buraya buradan işte tencerelerimi alıyorum. Şuradan. Sonra şöyle ocağımın üstüne bırakıyorum. Yani zor diye bir şey yok <laughs> ama benim için zor maalesef. Çünkü tezgahın üstüne çıkıp da yemek yapmak, çıkıp da bulaşık yıkamak. Yani beni biraz yormuyor değil aslında. Yani çok yoruluyorum ama kardeşlerim için değer diye düşünüyorum. Çünkü bugüne kadar ben onlar için bütün hayallerimden vazgeçtim. Üniversite okumayı çok istedim ama maalesef annemizi kaybettiğimizden dolayı onlara bakacak ve sahiplenecek kimse olmadığı için bir nevi bütün hayallerimden, her şeyimden vazgeçtim diyebilirim onlar için. Sonra işimiz bittikten sonra tekrar burayı topluyorum. Sonra şöyle tekrar yavaş bir şekilde buraya geliyorum. Ve buradan iniyorum. Tekrar hayat arkadaşım olan sandalyemi köşesine, baş köşesine bırakıyorum şöyle. Bir insanın balkondan odunlarımı alıyorum.
beş yaşında bir trafik kazası geçirdim. O kazada her iki ayağımı kaybettim. Şu an iyi kötü protezlerle yürümeye çalışıyorum. dört sene önce kanserden annemi kaybettim. Şu an iyi kötü kardeşlerime bakmaya çalışıyorum. Ee, babam bize karşı duyarsızdır ki bunu söylemeyi hiç ama hiç istemezdim. Hani bir evlat olarak bunu söylemek belki bizler için çok üzücüdür. Kardeşlerim için daha iyi bir gelecek ve daha iyi güzel bir yaşam şartları altında büyümeleri için sürekli E K P S S sınavlarına giriyorum. Ama oradan istediğim gibi maalesef bir sonuç alamıyorum. Ee, keşke bir yerden bir şey bana gelse de ben de onlara iyi bakabilsem. Ee, İnşallah sesimi duyan olur da bana yardımcı olmak isteyenler çıkar. Şu an on bir yaşında bir tane kardeşim var. Ee, ve şu an kendi yaşıtlarına göre dört sene kemikleri geriden gelişiyor. Hani tedavi masraflarını karşılayamadığımız için şu an tam teşekküllü bir hastanede tedavisini sürdüremiyoruz. Bir küçüğüm var yirmi iki yirmi üç yaşları arasında. Onda her iki kulak zarları maalesef şu an delik. Şu an hiçbir şekilde onların tedavisini maalesef yapamıyorum. Şu memurluk bana gelsin, ikisini de belki tedavisini yaptırabilirim, belki ameliyatlarını yaptırabilirim. Hani nasıl olur bilemem ama inşallah bize de bir umut kapısı açılır diye umut ediyorum. Hani her zaman umut vardır umuduyla oturup kalkmış bir insanım. Hayatla barışık bir insanım. Hiçbir zaman kendi halime ay ben niye böyleyim, niye şöyleyim demedim. Her zaman şükretmesini bildim. Hani böylesiniz diye sakın ama sakın hiçbir şey yapamam, başaramam demeyin. İmkansızı başarmak aslında biz ve bizim gibilerin işi diye düşünüyorum. En büyük engel kalptedir diye biliyorum ben. Ki çok şükür kalbimiz engelli olmadığı sürece fiziksel olarak hiçbir engelimiz yok aslında diye düşünüyorum ben. Çünkü yapamayacağımız hiçbir şey yok. Elhamdülillah çok şükür. Böyle olduğum halde bile kendi işimi kendim yapabiliyorum. Temizliğimi yapabiliyorum, evimi süpürebiliyorum, yemeğimi yapabiliyorum. Kardeşlerime bakabiliyorum. Bundan da mutluyum, gurur duyuyorum kendimle. Dediğim gibi imkansızı başarmak her zaman bizim işimizdir. Şu an babamın e, aylık aldığı emekli maaşıyla geçinmeye çalışıyoruz. Ki o aldığı maaşı maalesef üç bölüme ayırmak zorunda kalıyorum.
Bir ay borçları ödemeye çalışıyorum. Bir ay evin ihtiyaçları, bir ayda çocukların ihtiyaçları. Üç tane şu an okuyan kardeşim var. İki de açık öğretimden okuyan kardeşlerim var. Maalesef şu an e, derslere katılımları sağlanamıyor. Çünkü ellerinde ne herhangi bir bilgisayarları ne de bir tabletleri var. Dediğim gibi geçimimiz e, zor karşılandığı için maalesef her birine ayrı ayrı bir tablet alamıyorum. Çünkü her üçünün de hemen hemen ders saatleri aynı saatlerde zaten başlıyor. Öğretmenlerin gruplarda paylaştıkları şeyleri işte ben de elimden geldiğince üzerlerinde durup defterlerini olsun yazdırıyorum veyahut da kitap okutmaya çalışıyorum. Ve tüm yetkililerine sesleniyorum. Benim sadece bu hayattan tek beklendiğim kamu personel, yani engelli kamu personel seçme sınavlarında aslında benim de bir yerlere yerleşmem. Hani olur da oraya yerleşemesem bile yetkililerden birinin sesimi duyup da gerçekten bu feryat çığlıklarımı artık bir el atmalarını istiyorum. Hani hiç olmazsa altı tane çocuğun geçimini daha iyi kolaylaştırmak ve onlara daha iyi bir yaşam sunabilmek için ben de gerçekten artık memurluk istiyorum. Ha memurluk olmasa bile hani bir yerde bir devlet kurumunda ben de artık e, bir şeyleri yapmak istiyorum. Ya da böyle bir e, bir iş yapmak istiyorum. Kendi işimi kendim yapmak istiyorum. Hani kimseye e, minnet etmeden benim de artık bir işim olsun ki ben de kardeşlerime bakabileyim.